Dünyadayız. Dolayısıyla özümüz daha yüksek realitelere, maddi olmayan alemlere bağlıysa da dünyada olmamızın, dünyanın maddi kurallarına, kanunlarına, işleyişine tabi olmamızın, bir sinir sistemine sahip olmamızın bir sebebi var. Ve böyle bir işleyiş yokmuş gibi davranmak spiritüellik değil aptallık oluyor. Üzgünüm. Bu halden anlamazlıktan vazgeçilmesi lazım acilen. İnsanlar duyulmaya, görünmeye, anlaşılmaya aç. Sizin spiritüel ya da herhangi bir konudaki vaazlarınızı dinlemeye değil. Ayrıca siz nereden biliyorsunuz o insanın ne bildiğini, de, ne bilmediğini, neye inandığını, neye inanmadığını ya da o anda inandığı şeyin nerelerden geçerek vardığını? Şu anda sizin inandığınızın belki tersine inanıyor ama zamanında sizin inandığınıza da inandığı belki ve ona göre olmadığını keşfetti falan filan, ne biliyorsunuz? Mesela işte bu Afterlife örneğinde de öyle. Kahramanımız oraya gidiyor ve vaaz dinliyor ve o yoga hocası nereden biliyor karşısındaki insanın kendinden daha tırnak içinde aşkın bir kişi olup olmadığını? Parayla imanın kimde olduğu belli olmaz demişler ya. Aslında bu konu her konu için geçerli. Bu konu için de geçerli. Siz karşınızdaki kişiyle çok ama çok yakın olmadığınız, o kişinin iç dünyasını, düşüncelerini çok iyi tanımadığınız sürece onun hangi konuda ne kadar bilgisi olduğunu, ne düşündüğünü, o konuyu ne kadar derinlemesine irdelemiş olduğunu ya da neye inandığını, o inanca nereden nasıl geçerek vardığını bilemezsiniz. Hatta çok yakın olduğunuz biri söz konusuysa bile bilemeyebilirsiniz. Bu kişi ketum biri ise, kendini çok açmayan, düşüncelerini çok dışa vurmayan biri ise. Düşünsenize mesela biri gidip Karl, Mar- Karl Marx'a komünizm anlatıyor. Hatta daha ileri götürelim. Diyelim ki Karl Marx bir süre sonra komünizm, sosyalizm gibi fikirleri terk etmiş, kapitalizme yaklaşmış olsun, yakınlaşmış olsun diyelim. Şimdi Karl Marx kapitalizmi savunuyor diye onun kapitalizmi anlamadığı, komünizmi anlamadığı, komünizmin değerini bilmediği için kapitalizmi savunduğunu varsayar onu tanımayan kişiler. Onun kendilerinden geride olduğunu varsayarlar. Ama o aslında onlardan ileridedir. İleride derken kapitalizmin daha ileri bir düşünce olduğunu savunmuyorum, bu anlamda söylemiyorum. Söylediğim şey şu. Adam bütün bu kavramları yalayıp yutmuş. En sonunda da kapitalizmde bir kıymet görmüşse kimseye düşmez ondan komünizm dersi vermek, kapitalizm dersi vermek, ahkam kesmek. Bunu söylüyorum. Çünkü o bu vaaz vermek için yanıp tutuşan kişilerden çok daha incelikli düşünmüştür, yazıp çizmiş, mesai harcamıştır bu konuya. Bu kadar uç bir örnek veriyorum çünkü kişisel hayatımızda insanlara saygımız daha az oluyor tanıdıklarımıza. Dolayısıyla onlara öğretecek bir şeylerimiz olduğunu düşünüyoruz.
Bizim söyleyeceklerimizi belki çoktan yalayıp yutmuş olabileceklerini hesaba katmıyoruz. Bizim söylediklerimize ilgisiz kalmalarının cahilliklerinden değil, bizden daha bilgi, bilgili olmalarından kaynaklanıyor olabileceğine ihtimal vermiyoruz. Böyle bir ihtimali ancak kendini ispat etmiş, toplum genelince tanınıp saygı gören insanlar için söz konusu sayıyoruz. Bir Gıcık Podcast bölümünün daha sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Esen kalın.